Sevgili canlar, sevgili dostlar, şu an neredeyiz? Cafer Tunçel Hayratındayız. Burası bir hayrat ve su inanılmaz ama inanılmaz soğuk, müthiş bir su. Ben şimdi yüzümü yıkayacağım. Görüyorsunuz. Biraz da su içeceğim şimdi. Kana kana. Yana yana. Arkadaşlar, oh var ya, inanılmaz soğuk bir su, tertemiz bir su. Dersim'den herkese sevgiler, herkese selamlar. Müthiş güzel. Mutlaka gelin Dersim'e, bu sudan için ve arkadaşlar pişman olmayacaksınız. O kadar güzel bir su. Bizim yolculuğumuz şimdi Gözelere. Munzur Gözelerinde görüşmek üzere.
Mutlaka çayınızı da için.
Evet, çay da var burada. Çay da yapıyorlar. Çay da için.
Gazoz, soğuk gazoz dahi içebilirsiniz.
Evet, herkese sevgiler.
Ama etrafınıza bakın. Sevgiler, saygılar. Sevgili gençler.